Okey. Yayın kesildiği için bunun YouTube olarak devamını böyle vereceğim. Diğer kısa videoları siliyorum. Onlara gerek yok. Çünkü bir şey yaptım, bir şey yok. Sadece oradan base'e geldim. Şunları da tekrardan ayarlayayım. <clears throat> Şeyi ayarladım mı ben? Tamam, onu da ayarlamışım. Okey. <clears throat> Ha, şimdi şöyle bir şey geldi. Bu 65-26 65-26 bundan daha iyi. Ama bu zannedersem şeydekilerle aynı mı? Ona bir bakmam lazım. Demirle aynı mı? Demirle aynıysa hiç uğraşmam.
65-26. Şu herhalde. Şu mu? Aynen şunun şeysi. Devamı.
Looking good.
Ha, şunu da koy. Ha, dokuma tezgahı. Bu lazım.
Hokka dokka. Şimdi marangoz muhtemelen gitmiştir. Buralarda değildir. Neden diyeceksin? Çünkü saçma sapan şurada bir yerde takılmıştı o. Hala orada mı? Bilmiyorum da. Ha vallahi hala orada. Oğlum mal mısın? Ne geziyorsun sen burada ya?
You've got a good eye, Flameborn.
Hatta sınırın dışına falan mı çıkmış bir şey olmuş o. İnşallah asa şuradadır ya. Ha burada. Ha bir de dokuma tezgahını da yerleştireceğiz. Dokuma tezgahını nereye yerleştireceğiz lan? Burada yer kalmadı oğlum. What the heck? Al şimdilik burada dursun bu. Ne istiyorsun sen? Keten bezi istiyorsun. Bye bye bye. Bir de neydi? Ha, şu şeyin marangozu da.
Oh, hey.
Şimdi puslu yağ. Kaç tane puslu yağım olmuş benim?
One cloak at a time.
20 tane. 5 tane yapabiliyorum. Kömür tozu gerekiyor. Kömür tozu. Al babacığım sen. Şöyle bir 25 tane daha mı yapacak? 25 tane daha yapacak. Hatta ve hatta Şöyle 30 tane daha yapacak. 30, 50, 4, 11 tane mi olabiliyor devasa sandık? Herhalde öyle bir şey olabiliyor. Ha söyledim ya, dedim ya, şeyden kaynaklanıyor moruk herhalde o ya. Bilmiyorum gene yapacak mı? İnşallah yapmaz. İnşallah benim internetten değildir. Şimdi Restream'e istediğin server'ı seçebiliyorsun. Ben genelde Türkiye server'ını seçiyorum. Çünkü Türkiye server'ı hani bana en yakın olan. Ama auto detect yaptığım zaman Türk server'ı knockout olsa bile başka server'a atıyor. O yüzden yayın bozulmuyor. Devam ediyor sürekli. Geçen auto detect'te çok sorun yaşamıştım. Auto detect yani otomatik algılama. Hmm. Yani bu Restream gerçekten çok sıkıntılı. Restream de çok sıkıntılı. Aslında en güzeli OBS'in bir tane add-on'u var. Bütün platformlar için tek tek onu kurman gerekiyor. Ama onun da şöyle bir sıkıntısı var. Mesela 8 kbps yayın yapıyorsan hepsine 8 kbps yollaman gerekiyor. Yani 8 8 16 upload'un gerekiyor. 16 upload gerekiyor. Hani benim var 20 upload'um ama hani başka bir şeye upload gerekirse gider ki gene de üçüncü platforma yetmiyor yani. Aslında mesela onu Twitch'e yollayıp hani Restream'den de Kick ve YouTube'a da yollayabilirim. Yani 3 platforma da yayın yapabilirim aslında şu an için ama Çanakkale'ye taşındıktan sonra onu hepten unut yani. O hepten yalan olur. Şey yapabilirim. Restream'i upgrade edebilirim. Hani aylık para verebilirim. O zaman en düşük platformunda, en düşük paketinde 3 platforma yayın yapabiliyorsun. Hani ona Twitch'de ekleyebilirim yani. Ama onun da botu problem. Botrix onda çalışmıyor. Bu sefer Stream Elements'i de eklemen lazım falan filan. Çok sıkıntılı işler. Yani Kick'le mesela Kick'te çalışan botla YouTube'da çalışan mesela bir tek Botrix var. Bilmiyorum Twitch'e gerek var mı? Bence gerek yok. Twitch'te çok hani Twitch'te çok yabancılar var. Ki, yabancılar da Kick'te değil genelde. Aynen bence de.
Şu Ozan'ı sabitlemiştim ben. Ozan hala duruyor mu? Ona bir bakayım. Ha bak, Ozan hala duruyor. Sabitleyince aslında kaybolmuyorlar. Sorun gezmelerinden kaynaklanıyor. Bunlar da büyümemiş daha. İnşallah bunlar büyür ya. O kadar zamandır yokuz abi. Nasıl büyümedi bunlar ya? Şu şeyleri ekeyim de. Şunları ekeyim. Çilekleri de ekeyim. Ondan sonra roboşları da ekeyim. Dolmalık biber de çok yapmışım ben ya. 20 tane de dolmalık biber ekeyim. Dut çalısı da ekeyim. Hepsini ekeyim abi. Ek baba. İnşallah bu şey kum istemiyordur. Söyleyiver. Safronlar. Ha ya server'ı bir değiştirmek zorunda kaldım. Çok problem yaratıyordu. Bak çiftçi hala geziniyor buralarda. Ne kadarı benim alanım? O bayası benim alanım. Şu karadutları bir ek.
Tamam, bir dünya bitki ektik. Güzel oldu. Ha, Twitch'te de yap diyorsun oğlum. Twitch'te nasıl yapacağız işte, yapamayacağız. Şimdi bu akşam yayından sonra şurayı halledeceğim. Burayı böyle komple kapatacağım. Şu yoldan şöyle şuraya güzel bir merdiven yaparım. Şunu da şöyle güzel bir kule haline getireceğim. Burası kapandıktan sonra şuralara da böyle güzel birkaç ev yapıp şöyle ortasına da orta yere de şöyle orta yere bir taverna yapmayı düşünüyorum. Herkes gelsin otursun. Çünkü bu NPC'ler oturmaya bayılıyorlar. Hani oturacak bir şey buldukları zaman direkt ona fokuslanıyor. Yani ona doğru gidiyor daha çok. Eğer ortada böyle bir taverna gibi açık, böyle açık hava taverna gibi bir şey yaparsan <laughs> Abi o ne ya? Aga ya yakında var ya, yemin ediyorum bu ChatGPT olayları çok aşırı değişecek yani. Aşırı değişecek yani. Şöyle bir şey yapabiliriz şimdi. Şuradan rest bonusumu tazeledim ben herhalde. Kaçma lan, gel buraya. Şimdi şöyle birkaç kere deneyeceğim bakalım. Şu chest'i farmlamayı. Güzel bir silah bulabileceğiz mi? Ya da belki de güzel bir yüzük bulabiliriz. Çünkü 30'luk veriyor. 30'luk legendary veriyor. Daha doğrusu verme ihtimali var. Birkaç kere bir deneyeyim bakayım. Ya bu farmlama işini herkes yapıyor yani bunu. Başka türlü çünkü düzgün bir şey bulamıyorsun yani. Şimdi de nadir mi verdi? Ama yesem bile bir şey fark etmiyor.
<laughs> What the fuck ya, bu ne ya? Baba bunu herkes yapıyor. Çünkü yani tamamıyla random işte yani o nadiri de alabilirsin yani, anladın mı? Böyle bir şey çıkan bir sandıktan o nadiri alıp yoluna devam edebilirsin yani. Bu hikayeyi bilmiyorsan. Yani bu tamamen haksızlık yani bence. Yani bana nadir, sana efsanevi. Olacak iş mi ya? Var mı öyle dünya ya? <laughs> Allah Allah. Var mı öyle dünya ya? <laughs> Tek elli mi bu? <laughs> Vallahi tek elli. <laughs> Var mı böyle bir dünya ya? Baksana abi, gelen saldırının %20'sini saldırana yansıtır. İki tane var. %40 yansıtıyor. Yayıncı hack kapat. <laughs> Var mı baba böyle bir dünya? <laughs> Allah Allah. Dur bakayım. Güzel bir değnekle güzel bir tane ok da bulayım da ondan sonra bitirim. <laughs> Yani böyle güzel şeyler olan sandıktan bana Legendary asa verdi ya. Ne yapacağım ben asayı baba? Yani kof salonlarına gideceğiz, bilmem nerelere gideceğiz. Ah bak. Çizme. Tüfek yok mu? Yok. Ateş etmiyor silahlar. Değnek var. Bir de ok var. <laughs> Son 3. <laughs> Baba şimdi hele bir yer var. Tamam mı? Böyle hayvan gibi kocaman bir tapınak. Güneş tapınağı mı? Ne öyle bir şey ismi. Efsanevi planörü aldığın yer. Bir parça veriyor. Mükemmel bir setin bir parçasını veriyor. Menzilli silah, Serap. Bu değnek olabilir mi? Ha yok, asa. Asa bu. Asa bir tane daha bulmuştum ben. O da bir dursun bakayım. Tamam, son iki. Hatta çok güzel yüzükler var. Onun mesela yüzük falan da çıkmadı. Hatta şey yapıyor adamlar. Yani mesela yüzük verenlere ayrı farmlıyor. Silah verenleri ayrı farmlıyor. Zırh verenleri ayrı farmlıyor yani.
Oo, <laughs> Judy Peter ne yapıyorsun ya? Hoş geldin. Ne zamandır yoksun? Kayıpsın ya. Ah, benim baltanın legendary'si de varmış. Can sömürme. Beşincisi olsa can sömürme. Asa mage oluyor. Büyücü evet. Ee, iyi yaptın, hoş geldin. Ee,